Arkadaşlar merhabalar. Biraz gündem hızlandı. SDG ile YPG arasında, SDG ile HTŞ arasında bir anlaşma imzalanmış oldu. Biz yayına Hasan'la girmeden önce anlaşmayı duymuş ama maddelerine bakma şansım olmamıştı. Şimdi arada geçen zamanda maddelere baktım ve süreci bir analiz edelim, bir toparlayalım dedim. Birkaç Suriyeli kaynağa da erişmeye çalıştım. Anlaşmada düşündüğümüzün dışında ne gibi maddeler var, detay alabilir miyim diye açıkçası bir detayda alamadım. Ama söz konusu maddeler üzerinden anlaşmayı tanıyalım, konuşalım. Bu arada yani maddeleri yorumlamaya çalışacağım. Bunları dinlemenizi rica edeceğim. Sonrasında da ne anlama geldiğini konuşmaya çalışacağız. Ayrıca şöyle bir gerçeklik var. O da bence çok dikkat çekici. Onun da unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Suriye'den ulaştığım kimi kaynaklar, bu SDG'ye yakın kaynaklardan bahsediyorum. Hatta SDG'nin meclisinde yer alan kaynaklardan bahsediyorum. Anlaşmanın imzalandığını veya anlaşmanın imzalanacağını anlaşma imzalandıktan hemen sonra duymuşlar. Yani aşağı yukarı bizimle aynı saatte duymuşlar. Bu anlaşmanın çok hızlı bir şekilde imzalandığını ortaya koyuyor. Yani anlaşmanın imzalanmasına ilişkin karar SDG'nin yönetiminde konuşulmamış. Bu biraz tepeden de gelen bir hamle demek. Bunu öyle görmek gerekiyor. Şimdi bu tepeden gelen hamlenin anlamını uluslararası bağlantılarıyla beraber okumak gerekecek. Çünkü Suriye'de şu an her bir atılan adımın uluslararası arenada bir karşılığı var. Bu karşılık kimi güçlerin çıkarları çerçevesinde yürüyor. En azından güçler bunu engellemiyorlarsa bir çıkarlar çerçevesi içerisinde işliyor. Özellikle SDG'yi buraya dahil ettiğimizde iki önemli güç var SDG üzerinde etkili. ABD ve İsrail. Burada Türkiye'nin Bahçeli'nin o Ekim başında başlattığı denklemini de sürecin içerisine dahil ederek okumak gerekiyor. Bunun da yani Türkiye'deki PKK, YPG bağlantısı veya işte hükümetle PKK'nın Öcalan'ın anlaşmaya doğru gitmesi başlığını da bu çerçevenin içerisine oturtmak gerekecek ama onu biraz daha yorumlar üzerinden yorumlarken yapalım. Şimdi hızlı bir biçimde yani bilmeyen arkadaşlar, maddeleri görmemiş arkadaşlar varsa bir kabaca onları duyurayım.
Bir de bu anlaşmayı okurken maddelere dikkat etmek gerekecek. Onu da anlatmaya çalışacağım. Şimdi anlaşma 8 maddeden oluşuyor. Genel çerçeveye baktığımızda aslında Esad dönemi Suriye hükümetiyle de yapılan görüşmelerin çok devamı niteliğinde bir anlaşma olduğunu görüyoruz. Burada eklenmiş kimi noktalar olduğunu fark edeceğiz. Onun üzerinden devam edelim. Şimdi anlaşmanın ilk maddesi tüm Suriyelilerin siyasi sürece ve tüm devlet kurumlarına liyakat temelinde dini ve etnik ayrımcılık yapılmaksızın katılma haklarının garanti altına alınması. Bu aslında Esad döneminde yapılan görüşmelerle çok hemen birebir aynı anlaşma. Farkı şu, o Suriye'de, yani Baas yönetimindeki Suriye'de din ve etnik ayrımcılık yoktu. Sadece Kürtlerin bir kısmına ilişkin bir farklılık vardı. O farklılığın temeli de Irak ve Türkiye'den göçmüş Kürtlerin kimlikleri yoktu. Bir de Filistinlilerin kimlikleri yoktu. Bunun da iki anlamı vardı. Çok kabaca söyleyerek devam ediyorum. Geri dönüşleri esnasında Suriye vatandaşı olarak değil, kendi geldikleri ülkenin vatandaşı olarak kalmaları talep ediliyordu. Özellikle Filistinliler için bu çok daha kritik. Çünkü bir Suriyeli olmak yerine Filistin'e geri dönüş umudu taşıyorlardı. Keza Kürtler için de çok benzer bir denklem vardı. Bu madde o anlamda geçmiş dönemin birebir aynısı olarak kalmış diyelim. İkincisi, Kürt toplumunu Suriye Devleti'nin ayrılmaz bir parçası olarak tanınması ve vatandaşlık haklarının, anayasal haklarının garanti altına alınması. Burada da eski görüşmelerin aynısı var. Bunu Suriye Devleti de büyük oranda kabul etmiş idi. Hatta bu kimliksiz Kürtlerin kimliklerinin verilmesine ilişkin süreçte o dönem kararı alınmıştı. Burada da bir yenilik yok. Yenilik olan başlıklara geleceğiz. Üçüncü başlık, dördüncü başlık silahlı çatışmaların sona erdirilmesi ve Suriye'nin tüm topraklarında ateşkes ilan edilmesi. Bu özellikle dün Halep'te SDG ile HTŞ arasında bir gerilim çıkmış idi. Onun dışındaki bölgelerde bir Dürzilerin zaten kendi kontrol ettikleri bölge var. Haricinde Suriye, SDG, Dürziler ve HTŞ'nin kontrolü altında bir de İsrail işgali bölgeleri var ama o çok bu denkleme girecek gibi gözükmüyor. Dürzilerin başlığını da konuşacağız. Dürziler için gelecek ne ifade edecek bu anlaşmadan sonra ona bakacağız. <coughs> Suriye'nin kuzeydoğusundaki sivil ve askeri kurumların Sınır kapıları, havalimanları, petrol ve doğalgaz sahaları dahil olmak üzere Suriye devlet yönetimine entegre edilmesi. Şimdi entegre edilmesi burada dahil olması olarak ifade edilmiyor. Entegre edilmesi deniliyor. Entegrasyonun ne anlama geldiği kısmını bir miktar konuşmak gerekir. Çünkü bu entegrasyon muğlak. Neden muğlak? Daha önceki görüşmelerde şu detay biliniyor idi. YPG, yani SDG daha doğrusu, merkezinde Kürtlerin olduğu bir yapıdan bahsediyoruz ama içinde Süryanilerin de olduğu, Ermenilerin de olduğu, Arapların da olduğu bir yapı ama merkezi Kürtlerin olduğu bir yapı. Buradan pay istiyor. Ana gelirin Şam'a gitmesini ama kendilerine de yerel yönetim olarak bir payın düşmesini istiyor idi. Entegrasyon bu çerçeveyi hem karşılıyor hem karşılamıyor. Yani entegrasyon bu anlamda SDG'nin istediğine çok yakın bir denklem de yaratabilir. Yani bölgedeki özerk yönetim dahili bir buradan pay alma hakkı kazanmış olabilir. Bu entegrasyon kavramı tam bir anlam vermek yerine muğlak bir ifade veriyor. Şimdi bir diğer maddeye geçelim. Yerlerinden edilmiş tüm Suriyelilerin şehirlerine ve köylerine dönmelerinin sağlanması ve Suriye Devleti tarafından korunmalarının sağlanması. Şimdi bu öncelikle bir Suriye devlet meşruluğu tanıyan bir başlık. Yani Colani liderliğindeki yeni Suriye hükümeti artık bir devlet olarak SDG tarafından da tanınmış oluyor. SDG tarafından tanınması İsrail ve ABD tarafından tanınması açısından da çok kritik bir adım. Doğrudan bu anlama geldiği, yani teorik olarak geliyor elbette. Pratikte bu anlama geldiğini doğrudan göstermemekle beraber burada bir adım atıldığı anlamına geliyor. Bu maddeye döneceğiz ama tam da bu bir sonraki, yani şu okuyacağım madde üzerinden döneceğiz. Suriye Devleti'nin Esad rejiminin kalıntılarına ve Suriye'nin güvenliği ve birliğine yönelik tüm tehditlere karşı mücadelesinin desteklenmesi. Niye bir önceki maddeyle bağlıyorum bunu? Çünkü şimdi biraz önce verdiğim, yani bir önceki maddede yerlerine dönüşlerinin ve güvenliklerinin sağlanması, halkın güvenliğinden bahsediyoruz. Buna ilişkin aşağı yukarı Aralık başından bu yana HTŞ'nin karnesi net. Suriye tarihinde görülmemiş, hatta dünya tarihinde Alevilere yönelik görülmemiş bir katliam yaptılar. IŞİD ve HTŞ'nin işgal ettiği dönemlerde tek bir günde 1000 kişinin öldürüldüğü bir katliam hiç gerçekleşmemişti.
Bu olaydan hemen sonra niye oldu kısmını da şu maddeleri bitirdikten sonra konuşmaya devam edeceğiz. Suriye toplumunun tüm kesimleri arasında ayrışma yaratmaya yönelik çağrıların, nefret söyleminin ve nifak tohumları ekme girişimlerinin reddedilmesi. Şimdi Suriye toplumu içerisinde zaten SDG'nin herhangi bir ayrımcılık, nefret vesaire söylemi yoktu. Bu söylem HTŞ merkezli bir söylem. Suriye Savaşı'nın başlangıcında atılan, o 2011'de atılan işte Hristiyanlar Beyrut'a, Aleviler tabuta sloganı daha bugün Lazkiye'nin, Tartus'un, Banyas'ın sokaklarında bağırıla bağırıla, Hama'nın, Humus'un sokaklarında bağırıla bağırıla atılmaya devam ediyor. Bu maddeye de dönmüş olacağız. Bildiride ayrıca Yürütme Komitesi'nin ve anlaşmanın en geç yıl sonuna kadar hayata geçirilmesi için çalışmaların sürdürüleceği başlık. Bu da şu anlama geliyor. Buradan maddeyi çok kabaca okuduğumuz zaman hali hazırda netleşmiş bir tablo yok. Çünkü bir sürü muğlak kavramdan bahsettik. Bu muğlak kavramlar üzerinde bir teknik çalışma olacak. Bu teknik çalışma sonucunda bir taslak ortaya çıkacak deniliyor. Bunun için de yıl sonu bildiriliyor. Tabii şimdi burada şöyle açmazlar var. Mesela maddelerin bir tanesi, temel çerçeveye dokunacağım ama dokunmadan önce şu maddeler arasındaki kimi başlıklara değinmek istiyorum. Şimdi Kürt toplumunun Suriye Devleti'nin ayrılmaz bir parçası olarak tanınması, vatandaşlık haklarının ve anayasal haklarının garanti altına alınması. Şimdi burada mesela şöyle bir şey görüyoruz. Golani'nin açıklamalarına baktığımızda, yani Ahmet El Şara'nın anayasanın en az 4 yıl sonra hazırlanacağı söyleniyor. Yani maddenin yıl sonuna kadar kesinleşmiş bir çerçevesinde oluşması mümkün değil eğer bu sözü doğru kabul edersek. Ne olabilir burada? Bir takım izler oluşturulabilir denilebilir ama ortada hala olmayan bir anayasa için oluşturulan izlerin de çok bir anlamı yok. Hele hele HTŞ gibi bir yapılanmadan bahsediyoruz. Peki tüm bunlar olurken, yani şu an çok detay vesaire hakimi değiliz. Arka masada ne konuşulmuş bunlara doğrudan bilmiyoruz. Ama bu işin çok net bir anlamı var. Böyle bir katliam gerçekleşmiş Suriye'de. Şara'nın ve HTŞ yönetiminin meşruiyeti daha fazla sorgulanır hale gelmiş. Bu esnada iki tane çok kritik adım geldi. Bir, Avrupa Birliği Şara'yı Brüksel'e çağırdı.
İkincisi de bu adım geldi. Bunun anlamı şu ve YPG'nin sürece dahil edilmesinin ikinci, üçüncü anlamları olacak. Onu da anlatmaya çalışacağım. Bunun anlamı şu. Öncelikle ABD merkezli Batı dünyası ve AB bunun içine dahil edelim ve İsrail de belli ki bu anlamda net. Şara'nın gitmesini istemiyor. Suriye'de mücadelenin olduğu daha demokratik, daha modern, yani en azından Baas'ın gerisine düşmeyecek bir hükümet kurulmasına yönelik kimsenin bir derdi yok. Ve Şara'nın bu süreçte, bu yolda yürümesine ilişkin bir karar alınmış belli ki. Ve burada kimi şüpheler var ise ABD'nin, İsrail'in, şüphelerden kastım insan hakları, işte mezhepsel eşitlik vesaire, kadın erkek eşitliği, laiklik, sekülerite falan bunlar değil. Buradaki temel sorun şu. Şimdi HTŞ'nin kökeni ve HTŞ ile beraber hareket eden örgütlerin kökeni IŞİD. Yani her biri IŞİD'den kopmuş gelmiş işte. Defaatle anlattık, tekrar tekrar dönüp geriye gitmenin bir esprisi yok ama yani Ahmet El Şara Golani Irak Musul'da bir IŞİD militanı olarak yaşarken Musul valisiyle ve IŞİD lideri Bağdadi ile görüşerek cihadı Suriye'ye taşımak için destek istiyor. O zaman Şara'nın kendi cümleleriyle anlatıyorum. 50 bin dolar civarı bir nakit para, yanına da 7 tane IŞİD militanı vererek Bağdadi bunları Suriye'ye gönderiyor. Bir önceki yayında bundan sonraki kısmı büyük oranda Hasan'la da konuşmuştuk. Şimdi tüm bunlar olurken Suriye'de bu yapılanma büyüdü. Onlarca katliama imza attı vesaire, şu oldu bu oldu ama iktidara gelmeleri süreci pek çok görüşmeyle birlikte yürüdü. Şimdi İdlib'de konuşlanmış olan HTŞ çok sayıda örgütle ve devletle ciddi bir ilişki haline geldi. İlk defa 2014'te doğrudan ABD'den silah aldılar. Bunu bir önceki yayında da anlatmıştım. Nereden ilk defa olduğunu biliyoruz? Çünkü silah teslim edenler bunu söylemişti. ABD silahlarını biz verdik. HTŞ yani o zamanki ismi Nusra Cephe hatta ya Tahrir Şam olarak geçiyor idi. Veya Nusra Cephesi, o isim değişikliği 2015'te de olmuş olabilir. Neyse ve aynı zamanda da ülkenin güney hattında, İsrail hattında da doğrudan İsrail'in desteğini alıyorlardı. Hem silah desteği hem koruma desteği. Suriye ordusu dahil giremiyordu buraya İsrail saldırıları yüzünden.
Üçüncü bir cephe açmama adına. Bundan kaynaklı olarak ve HTŞ'nin iktidara geliş sürecine de bakarsak hani bir bütün olarak İngilizlerin yürüttüğü bir süreç olduğunu görürüz. Çünkü Trump'la Putin arasında bir anlaşma olacaktı. Bu anlaşma bir yanı Ukrayna'yı bir yanı Suriye'yi de kapsayacak. Çok daha geniş bir çerçeveden bahsediyoruz tabii. Yani misal Riyad'da yaptıkları görüşmeye işte Avrupa Birliği'nin çağrılmaması çok kriz yarattı Avrupa'da. Ama sonuçta Riyad'da Ukrayna'yı konuşmayacaklardı sadece. Rusya ile ABD arasında onlarca başlık vardı. Bunlara ilişkin bir çerçeve çizilecekti. Ukrayna ve Suriye başlıkları çok kolay atlatılabilecek başlıklardı. Ama İngilizler burada biraz ayak oyunuyla Esad'ı hızlı düşürdüler. Bunun detayları yani belli ki Ruslarla bir dizi görüşme yapılmış, Suriyeli generallerle bir dizi görüşme yapılmış, herkes bağlanmış ve iktidarın pat diye 13 günde devrilmesi bu çerçevede gerçekleşmişti. Şimdi tüm bu denklem şu anlama geliyor. Bu yüzden anlattım bunu. HTŞ aslında bir uluslararası Batı dünyası koalisyonu bir yandan. Tamam, yani hepsi IŞİD, yani sahadaki adamların hepsi IŞİD'li, kaideli ama buranın yönetsel kademesinin tamamının kontrolü ABD ve İngiliz ve İsrail istihbaratlarının elinde. Bunu çok iyi biliyoruz çünkü iktidara getirilişleri çok net bir biçimde hazırlandı. Golani'nin attığı her adım iktidara geldikten sonra buna takım elbise giydirilmek dahi böyle yapıldı. Avrupa'dan gelen ziyaretçiler bu çerçevede geldi. Ve ama şöyle bir sorun vardı. Sonuçta <coughs> bu adamların hepsi IŞİD'li ve kontrolden çıkmaya çok müsait bir atmosferleri de var. Çünkü bir ideolojik inanmış bir yanları da var hepsi. Hani atıyorum İsrail'e saldırmıyorlar ama biat ettiklerinin İsrail olduğunu sorsanız söylemezler. Ama nihayetinde bu denklemin İsrail içinde tehdit oluşturmayacak, ABD'nin Çin'e yöneldiği takdirde Orta Doğu'da ikinci, üçüncül bir gerilim yaratmayacak ve ABD'ye yönelik bir dizi ikinci bir diğer baskı unsuruysa kuvvetli muhtemel ki burada AKP. AKP'de HTŞ'nin normalleştirilmesi için bir adım attı. Bu sürecin bu kadar hızlı ilerlemesinin muhtemel sebebi de tam bu katliam oldu. Yani Golani bir katliam düzenleyip uluslararası arenada, toplumsal alanda ciddi bir meşruiyet kaybettiği anda ona aslında kontrolden çıkmasını biraz daha zorlaştıracak, ABD ve İsrail'in elinin daha güçlü Şam'da hissedileceği bir takviye yapıldı. Ve yani şimdi SDG deyip küçümsemeyin. SDG çok büyük bir silahlı güç. Şu an Şam'ın emrinde olan ordudan çok daha güçlü, çok daha nitelikli, çok daha donanımlı bir askeri birlik atmosferi var. Ve yani donanımı hem silah, cephane hem asker niteliği hem de rakamlar olarak 100-150 bin arasında değiştiği söyleniyor şimdi SDG'nin.
Asker ve militan sayısını. 150 bin de şöyle, çünkü bu insanların bir kısmı gerçekten profesyonel eğitim almış, halihazırda silahlı asker. Bir kısmı ise hayatlarına devam ediyorlar ama silahlanıp doğrudan cepheye gitmeye de müsait bir durumdalar. HTŞ'nin gücü ise çok çok daha zayıf bu anlamda bakarsak. Yani etrafındaki çapulcu, cihatçı çeteleri topladığımızda dahi SDG'nin gücüne erişemiyor. Böyle bir durum var. Diyelim bu yeni dönem Suriye ordusunun içerisinde aslında doğrudan bir SDG'nin egemenliğinin olması bu anlamda çok daha fazla ABD ve İsrail'in de sözünün geçebilir bir pozisyona gelmesi anlamına taşıyor. Yani kuvvetle muhtemel ki işte İsrail'in 11 kilometre, 12,5-11 kilometreye kadar Şam'a yaklaşmış durumda. Ses çıkarmamalarının sebeplerinden bir tanesi de bu görüşmelerin arka kapıdan devam ettiriliyor olması idi. AKP'nin de burada kuvvetle muhtemel ki bir baskısı var. Yani işte PKK'nın kendini bir biçimde tasfiye etmesi ve işte önümüzdeki seçimlere de Erdoğan'ın ekonomiyi düzeltemiyorsak da terörü bitirdik diyerek gitmesi gibi bir zemin hazırlanmış durumda. Bu iş yürür mü? Şimdi anlaşmaya baktığımızda bu işin yani sonuçta anlaşma çerçevesinin yürümeyeceği çok açık. Sonuçta El-Kaide'nin burada insanların dinsel kimlikleri vesairenin takılmadan bir garanti vermesi, böyle davranmasını beklemek imkansız. Kaldı ki Şara'nın açıklamalarında da buna benzer tüm Suriyelilere yönelik bir söylem hep oldu. Ama bunun fiili yansımasını biz pek çok yerde gördük. Yani Aralık ayından bu yana hiç sektirmeden bir biçimde sürekli bir katliam atmosferi vardı Suriye'de. Ama ayın 4'ünden sonra başlayan o büyük katliam süreci bu işi çok daha büyük bir noktaya getirdi. Yani burada yapılan bir uzlaşma bir ABD-İsrail baskısı ile HTŞ'nin yani Suriye El-Kaide'sinin daha meşru ve daha kontrol edilebilir bir devlet haline getirilmesi anlamına taşıyor. Burada bu işin arkasındaki güçlerden bir tanesinin AKP olduğunu da biraz önce söyledim. Tabii anlaşmanın detayları ortaya çıktıkça, Suriye'de yaşanan gelişmeler ortaya çıktıkça bu başlık elbette daha fazla konuşulacak. Ek yapmak istediğim bir başlık var mıydı aldığım notlarda? Yani tam son cümlede şu olsun. Şubat ayı başından itibaren bu görüşmeler hızlanmıştı. Bunu biliyorduk. Ama bir mesafe alınamıyordu.
Tam da bu durumda yani Şara'nın tüm meşruiyetini kaybetmeye başladığı, toplum gözünden bahsediyorum, liderler gözünde bahsetmiyorum. Ne Avrupa Birliği, ne ABD, ne başka bir ülke Şara'nın işlediği katliamları dert mert etmez. Dünya artık öyle bir yer değil. Yani tamamen aşırı sağcılaşmış bir dünyadan bahsediyoruz. Solun olmadığı bir dünyada insan hakkı, insan hakkı bilmem ne, kimse iplemez bunu. Ama İsrail güvence altına alan, ABD'nin Suriye'yi daha fazla kontrol edebileceği ve Suriye'nin Libyalaşmasının önüne geçen bir engel gibi bir hamle yapılmış. İşe yarar mı? Dediğim gibi ben çok yarayacağını düşünmüyorum. Önümüzdeki dönem bir sorun daha var. Dürziler meselesi var şimdi buna. Dürzilerin de çok kısa bir süre içerisinde SDG'ye benzer bir çerçeve ile yine muğlak bırakılmış. Bu tarz muğlaklıklar şunu getirir. Önümüzdeki dönem çatışma, yani Şara, ABD ve İsrail'in taleplerinde kimi zikzaklar çizmeye başlarsa bu muğlaklık işi tekrar savaşa götürebilecek bir alan da sağlıyor. Çünkü anlaşmanın tamamı net, kesin çizgi koymak yerine bütünlüklü olarak bir muğlaklıklar bütünü olarak gelmiş durumda. Yani biraz önce bahsettim. İşte hakların garanti altına alınması, entegre edilmesi mesela. Yani bu şeyin, petrol kaynaklarının Şam yönetimine entegre edilmesi. Buraya aktarılması, Şam'a devredilmesi demiyor mesela. Entegrasyon başka bir anlam taşır. Daha muğlak bir anlam taşır. Farklı yorumlara alan açar ve farklı yorumlar her zaman çatışmaya zemin hazırlar diyelim. Buna Türkiye siyaseti içerisinden bakarsak, yani şimdi Twitter'da birkaç yazan oldu. Bu Kürt halkı için bir utançtır bir yandan. Ben bunu kendi adıma, yani IŞİD'le, El-Kaide ile anlaşmak bir utançtır. Bir Türk anlaşsa utançtır, Kürt de anlaşsa utançtır. Kim anlaşırsa anlaşsın utançtır. Umarım hiçbirimiz bu karanlıkla, bu kara alın karalarıyla yaşamak zorunda kaldığımız bir hayata devam etmeyiz demiş olayım. Bir soru var ise diye baktım. Soruda sanırım yok. Ha, bu bir yandan da elbette yani bir sermaye göndermesi var burada. Adım adım Erdoğan'ın iktidarını bir sonraki döneme taşıması için Türkiye'si iç siyasetine de böyle bir anlam katacak. Böyle bir anlaşma sağlanır. Erdoğan Batı'dan daha fazla garanti almış olursa biz önümüzdeki günlerde Çok uzun da olmayan bir süre içerisinde misal İmamoğlu'nun siyaset dışı bırakıldığı bir atmosfere gireriz demiş olayım. Herkese çok teşekkür ederim. Daha detaylar ortaya çıktıkça yeni bir yayınla bunu yorumlarız. Bu arada kanala abone olmayı, yorum yaparak, paylaşarak başka insanlara yayından haberdar etmeyi ve destek vermek isteyenler içinse katıl butonunu kullanmayı unutmayın demiş olayım. Yarın akşam Fatih'le yayın yapacağız. Oraya da davetlisiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.